Evet, Handan arkadaşımız. Ne satıyorsunuz?
Biz ikinci el satıyoruz.
Hayır, ikinci eline.
Evimizden fazla eşyaları getirdik. Bakın şey var, ev tekstil, ondan sonra trikolar, fincan, saksılar, eski kumaşlar.
Bakayım şimdi. Ne güzel bir şey değil mi? Bayağı geniş bir alanı kaplıyor pazar ya.
Bence herkesin yapması gerekiyor. Bu bir bilinç yani.
Evet evet.
Ben de geldim. Mesela tezgahları dolaştım. Bir sürü şey satın aldım. İhtiyacım olanı.
Evet, ayakkabı baktım ben de.
3'te 1 fiyatına, 4'te 1 fiyatına alıyoruz yani.
<laughs> Vallahi. Evet, ne güzel ya.
<laughs>
Bu senin mi?
Yok değil.
He. Adı ne?
Komşumuzun. Arçi.
He.
Arçi.
Evet. Pazarcı ne haber?
Oo, hocam hoş geldin.
<laughs> Al çekeyim. Şöyle gezmeye çıktım da size bir uğrayayım dedim.
İyi yaptınız.
Bak mavi gözlerini şöyle göstereyim, mavi gözlerini.
Uzun zamandır göremiyorduk sizi.
Bakayım neler satıyorsunuz. Oo.
Valla hocam genelde böyle hani kullanırız diye alınan şeyler baksana bunlar evde duruyorlar.
Evet, evde dolu değil mi ya?
Onları şey al, çekmeceye içindekileri çıkardık.
Evet evet, çok ya. Çok.
İşte her ayın ilk pazarı böyle açılıyor burada.
Evet.
Bir de çarşamba günleri de Özbey'in orada açıyoruz.
Bayağı baksana. Öyle mi?
Pazar var ya, çarşamba günü pazarı var ya, onun hemen bahçesinde.
Çarşamba. He. Herkes var mı yeni böyle?
Yok bu kadar değil. Orada 10-15 kişi falan var. Her ayın ilk pazarı açılıyor.
He, çarşamba günü de şey yapıyorsunuz. Oldu. Size iyi müşteriler.
Tamam. Sağ ol.
Hadi. Evet, çoğunlukla giyim üzerine arkadaşlar. Arabaya koşturuyorlar. Evet, yağmur geliyor arkadaşlar. Pazartesi, salı her gün yağmur var diye gösteriyor ama ben şöyle bir uğradım, baktım ihtiyacım olacak bir şey var mı diye. Ondan sonra dediğim gibi bayağı bir etrafa yayıldı. Tüm pazarı kaplamış arkadaşlar. Demek ki insanların bu kadar çok fazlalığı var. Benim de evde bayağı bir fazlalığım var arkadaşlar. Elektronik olarak, elektronik aygıtlar olarak. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle çevre yolundan da bir manzarayı görüntüleyeyim. Birazdan aşağıya ineceğim.
Bütün gece yağmur yağdı. Hiç aralıksız. Dün öğleden sonra başlamıştı. Hava doldu yine. Birazdan yine böyle bastıracak ve bu gece de bayağı bir kuvvetli yağışlar olacak öğleden sonra. Durum onu gösteriyor arkadaşlar. Evet. Doğa canlandı yağmurlarla. Yaprakların rengi bile değişti arkadaşlar. O başladı. Yağmur atıştırmaya başladı arkadaşlar. Dün öğleden sonra yağmur yağarken gökkuşağını çektim arkadaşlar. Kızlan taraflarında. Bir yandan hafifçe bir yağmur yağıyordu. Güneş o taraflardaydı. Gökkuşağı çıktı. Evet. Hemen geldiler. Alışıklar demek ki. Afiyet olsun. Çekiyorum, bir sakıncası var mı? Çekiyorum.
Çekin abi çekin.
Siz nereden geldiniz?
İzmir.
Ben de İzmirliyim de.
Ya.
Arabada karavan gibi ha?
Tamam.
Tanışabilir miyim? Yayınlanıyor bunlar.
Yayınlayın abi.
YouTube'da.
Nerede yayınlanıyor? YouTube.
YouTube'da.
Olur. El sallayalım.
Kimle? Kimle tanışıyorum?
Sarper benim ismim.
Tamam. İzmir'den geldiniz.
Evet.
Nasıl Datça'mız?
Datça'nız güzel. Birazcık soğuk.
Böyle yağmurlu havaya mı denk geldiniz yani?
Kötü havaya denk geldik. Evet, bakmadan yola çıktık.
Öyle mi?
Evet.
He.
Olsun.
Halbuki bu havanın da bir güzelliği vardır.
Yine de keşfettik.
Ben çıktım mesela şimdi bak.
Var her havanın ayrı.
Size rastladım. Sahilde kahvaltı etmiş genç arkadaşlar vardı. İzmir'den gelmişler. Onlarla sohbet ettim biraz. Yağmur da atıştırmaya başladı. Büyük bir balık atladı ya. Burada o kadar büyüğü var mı? İzlemesi. Evet, bayağı bir hava bozulacak. Oldukça sert bir hava geliyor arkadaşlar. Bu pazartesi günü falan da devam edecek diyorlar. Evet. Ördek kardeşler burada. He, bunlar bayağı acıkmış yalnız. Limonu gösteriyor. Balıkçı da burada. Bu hep burada bu. Buranın balıkçı. Hızlandı yağmur. Evet, gitme zamanı geliyor. Mis gibi bir toprak kokusu var arkadaşlar. Oh. Yağmurda yürümek çok zevkli. Uygun giysiler olursa çok zevkli.